Okey.
Merhabalar. Biz yine Smite oynuyoruz.
Hello.
Bizim başka bir işimiz gücümüz yok.
Hı hı.
Ne bir ailemiz, ne sevenlerimiz, ne arkadaşlarımız. Smite ve biz. Biz ne yemek yiyoruz, ne besleniyoruz. Aa!
Abo. Dur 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 dur.
Ne oldu lan?
Dağılıma bak sen dağılıma.
Hercules! And Ram. Change lanes. Duo lane is left lane. Solo lane is right lane. Evet, şu an korktum. Şu an bayağı korktum.
<laughs>
Cidden korktum şu an.
Ay ya. Sen Herkül al şey mid camp'e git bari.
Uf. Heppa.
Oo.
Ay.
Elfan niye öyle söylüyor lan?
Eski voice pack'lerden ya.
Baba salak.
Bak hele bak bak. <laughs> Kimin HP'si az? Osiris. Öldü lan. <laughs> NC öldü.
La yuh Cyclops öldü bir de.
Gel sen al. Herkül ben mi alacağım ya? Herhalde Osiris soloydu.
Aa onlar da Neat ve Apollo. Çok güzel.
Bye. Good luck. Ne kadar korkutucu değil mi ya? Ben o zaman korkuyorum.
Aa, onun bir ekranı çok korkutucu ya.
Ha değil mi? İlkinde ben de biraz ne oluyor lan demiştim.
Zıpladım ben direkt has siktir oldum böyle.
<laughs> İnşallah kazanırık da gösteririk. Ha gidiyormuş tamam.
Yo. Hello.
Mitolojide böyle. Thanatos için böyle işte bir şeyler feda edenler hep böyle diye bağırmışlar.
Hı hı.
Hı.
O yüzden çok seviyorum.
İnandırıcı gelmedi mi? İnanmıyor musun?
Çok inandırıcı ya. Yani ben sorgulamıyorum bile bak.
Ben de öyle düşünmüştüm. Neyi sorgulayacağım lan? Bu ülkenin insanı neyi sorgulamış bu zamana kadar?
Bana ne?
<gasps> Gönderme yaptık, tamam sus. <coughs> Çok ayıp. Çok ayıp. Şu speed camp'ini alayım. O Neat'in manası yok galiba, değil mi?
Ha.
Kaçıyor mu, durdu mu?
Buralarda ya da.
<laughs> Onunla mı kaçacaksın? Aa. Aa. Aa.
I will not let you fall. Yaram çekil önümden.
<laughs> Yaram, çekil önümden.
<laughs> Lütfen, lütfen.
<laughs> Sen yaptın, ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Kötü tarafa çeken sensin.
<laughs> Alakası yok. Hiç alakası yok. Ben ne duyulduysa onu söyledim. Ben çünkü tam duyamadım.
Aha, tabii tabii tabii. Hı hı.
Slan.
Tabii ki de. Hı hı. Aa, ok.
Gitmiş ya. O kadar da psikopat gibi geldim. Karşıda Thanatos mu var? Bu oyunda benden ikinci yandaki mid camp'i al.
Ha,
Benden gayrı bu oyunda Thanatos mu var lan?
ne sandın?
Yok öyle. Tek Thanatos benim bu oyunda.
Ailemizin Thanatos'u.
Öyle lan. O direkt ultiyle şu an bana daldın mı ya? Aa vallahi da daldı. Vallahi da kesecek beni şu an. Vallahi da kesti. Aa! Herkül de onu kesti ama. Boş ver. Herkül de kassın.
O da öldü. Çok saçma.
Herkül de mi öldü?
Hadi.
Boş ver. Apollo kassın.
Ha,
<laughs> Onlar da kassın. Hepsi çok güzel insanlar.
Ama para yok.
O fakir.
Apollo hangi lane'de ne yapıyor? Ben anlamadım ki şu an oyunu. Hani Osiris soloysa Apollo orada ne yapıyor? Apollo oradaysa Need sportsuz mu oynuyor yani? What the fuck?
Burada solo kasıyor ya. Oo, Osiris.
Of çok iyi. Hadi be! Ben nasıl ıskaladım bunu ya?
Öldürdün işte oğlum.
Ama ıskaladım. Sercan anlamıyorsun sen beni.
Bana ne? Sonuçta öldürdün mü öldürdün.
Ben ıskaladım. Sercan.
Ama öldürdün.
Iskaladım diyorum bak hala öldürdün diyor bana.
Ama öldürdün.
Sercan bak bir daha söyleyeceğim sakin bir şekilde.
Hayır ama öldürdün bak.
Iskaladım.
Bazen Hatice'ye değil neticeye bakmak gerekir.
Hatice mi nerede?
De bilmiyorum. Ama gerekiyormuş öyle duydum.
Değil mi? <laughs> Kırılsa yerine duramazsın.
Yani tabii ki.
Poseidon demin geldim kulene kaçtın ama. Oha çok iyiydi lan. Meditation almışsın Herkül. Allah seni kahretmesin ama çok güzeldi.
Havada boş bir
Yemin ediyorum çok güzel, çok eğlendim.
Be careful.
Yetişebilirsem. O bir de Thanatos'u da mı kesti? Helal lan Herkül. Geliyorum acılar, sakin olun. Ölmeyin.
Biz daha ölmedik. Sportun dibiyim ya. Oha ama yani biraz daha dibine. Asiktir be. Öldür onu. Gerizekalı Ram ya. Allah'tan diğeri de salak da.
Nerede o şey? Ha kesti mi onu? Tamam güzel güzel.
Ha, kule altında öldürmeye çalıştı Ram'ı.
Osiris öyle demin sağ lane'de de Herkül'ü keserken orada da kule altına girdi beni kesmeye.
Zeki Osiris. Hmm.
Herifin problemleri var ya.
Problemli bir arkadaş kendisi.
Daha yeni söndü ward. Ne çabuk ward istiyorsun ya.
Boş ama map.
İşte daha yeni söndü şuradaki bak. Tam şuradaki daha yeni söndü.
Ha öyle mi? Bakmadım ki ya.
Evet. Bakmıyor bakmıyor sonra konuşuyor. Pis.
Ya özür dilerim. <laughs>
Sus, cevap verme bana.
Son lan.
Ha selam.
Oh yeah. Bir kill bir kill'dir ya. Yanlış mıyım?
Bu adam nerede lan?
Hmm. Kim nerede?
Aa ölmüş geri zekalı. Ya of.
Çüş. Bu ne korkaklık lan.
Be right back.
Yemedi yemedi. Vallaha da yemedi, billaha da yemedi. Epeler nasıl?
İdare ediyoruz ya.
Wait. Bak ben gelene kadar ölmeyin.
Ben ölmem de herhalde. Öyle de bilirim ama yani.
Abi ya bu Osiris çok garip bir oyuncu. Yemin ediyorum çok garip bir oyuncu bu herif.
Fuck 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 fuck.
Önüme geç, önüme geç. Güzel. O zaten sana hedef alıyormuş.
Önüne geçti.
Mal.
Yok yok. Sanaydı da sonradan bana şey yaptı.
Hadi ama onu da ben almayayım. Allah Allah. Bana bunun nasıl olduğunu anlat ya. Nasıl ya? Ulan. Yürü git lan.
Öleceğim. Öleceğim ben. Fuck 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 fuck.
Ölmezsin bir şey yok.
Thanatos geliyor. Thanatos geliyor anne.
Nerede lan?
Gelmiyor, tamam.
<laughs> Oğlum ben <laughs> arkandayım, yok kimse.
Gelmiyor gelmiyor tamam. Oha nasıl?
Daha alt tarafı 8'e 1 oynuyorum.
Ha doğru. Mantıklı.
Durun ya.
Hiç ben birebir oynuyorum 0'a 1 yani.
Ve 2K var ha, aramızdaki fark 2K.
0-1-1.
Adamlar sadece yediremedi. Daha hiç önde falan da değildik yani. Bu oyun dönerdi.
İşte demek ki bilmiyorlar.
<laughs> Piu piu. Aa, Thanatos win ekranı mıydı bizimki? Şimdi gelecek mi yani şu an?
Ha gelecek.
Şu an ekranıma mı gelecek? Şu an bana bakıyor, Allah kahretsin.
Geliyor aynen.
Ah!
<laughs> Çok fena oğlum ya.
Saat.
Acayip korkutucu.
Saat takmıyorum ben. Ben saat takmıyorum Azrail. Sana yanlış bilgi vermiş. Twitter'dan almış bu bilgiyi. Neyse gençler, Thanatos çok eğlenceli. Tamam mı? Ben korktum, kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay.